Can dostlar. Yeni bir videoda yine birlikteyiz. E, bu gece e, malum İslam aleminin e, kutsal bir gecesi kandil, yani regaip kandili. E, bununla ilgili, kandillerle ilgili e, konuşalım istedim. İslam'da kandiller var mı? Ne zaman e, var olduğu, e, nedir kandil nedir? Aslında kandil bir günah mıdır? Ufak bir günah mıdır? Yoksa günah kebirlerden midir? Ben bir adım daha ileri gidiyorum. Ben öyle yorumluyorum. Bence şirktir. Evet, kandil İslamiyet'te yoktur arkadaşlar. İslamiyet'te kandil, hele o mevlit yok mu o mevlit? Ya Kur'an'ın önüne geçmiş artık mevlit. O kadar abartır, o kadar şey yapar ki alır e, peygamberi ta Allah'ın yanına, ondan öteye götürür. Bu şirkin dik alasıdır. Regaip kandili ne dedik? Bu gece peygamber anne rahmine düştü gece. Hadi oradan ya. Hadi oradan. Nereden biliyorsun sen bu gece olduğunu? Ya da peygamberin doğduğu gün, e, yıl, günü bırak, yıl bile bilinmezken, kimi beş yüz yetmiş bir, kimi altmış dokuz, kimi altmış sekiz der, derken sen nereden biliyorsun ya anne rahmine düştüğü o geceyi? Nasıl biliyorsun? Ondan sonra bu hurafaları alıp Kur'an'a niye e, koyuyorsun? E peki yasak mı yani peygamberi sevmek? Hayır. Her ümmet kendi peygamberini sever. Ama şirk derecesinde sevmez. Alıp Allah'tan öne çıkarmaz. Ya ismini alıp Allah'ın isminin yanına yazanları mı dersin? Senin e, yüz suyu hürmetin için yarattı bütün dünyayı Allah mı dersin? Ya bu şirkin dik alasıdır. Bir de Müslümanlar bu şirki işleyip, bu günaha işleyip hem de dini ritüellerimi yerine getiriyorum, Allah rızası için uğraşıyorum diyor. Ee, çoğu da bilmiyor, bilmeyerek. Yani atadan babadan nasıl görmüşse işte e, emme basma tulumba gibi başını secdeye götür, tesbih çek değil. Ha onlar işte biz bilmiyoruz ne yapalım, e, böyle iyi niyetli değil, iyi niyet yok arkadaşlar. Siz dininizi araştırmıyorsunuz. Araştırma, öğrenme imkanınız varken öğrenmiyorsunuz. Bu hiç de iyi niyet değil. Günahın ta içindesiniz. Bu Kur'an'a, Kur'an-ı Kerim'i, yani Allah'ın e, dinini geriye çekmek gibi bir şeydir kandiller. Ya kandil mesajı mı, şunu bunu, ya herkes kendine bir şey yapmış. Bu mesaj falan da göndermeyin ya. Kandil mesajı da göndermeyin. E, ey Müslüman kardeşim, Kur'an'ın özünü al, yaşamının içinde icra et. <clears throat> Onu yaşamak önemli. Yani hem öyle yanlışlar yapıyorsun, hem dinden çıkıyorsun, hem büyük günah işliyorsun, hem de ben dinimi yaşıyorum diyorsun. Öğren, öğren. Acaba bu Allah'ın dininde var mıdır, yok mudur?
Bir daha söylüyorum, dinde, Allah'ın dininde kandiller yoktur kardeşim. Mevlid de hiç yoktur. O apayrı bir şirktir yani. O apayrı bir şirktir. Evet can dostlar, kendinize iyi bakın. Başka bir videoda buluşmak umuduyla. E hadi biz de hoşça kal yok. Merhaba.